Bizim eve hoş geldiniz. Bir doğaçlama yemekle daha karşınızdayız. Ne yapacağımı ben de tam olarak bilmemekle beraber birkaç video seyrettim. Onlardan aldığım kopyalarla bu bıçağı da aldığıma çok pişman oldum. Şu an ilk defa deniyorum çünkü ve ortadan düzgünce kesemedim bile. Her neyse böyle izlediğim videolardan bakarak bir yemek çıkarmaya çalışacağım. İzlediğim videolar kıymalıydı, bilmem neliydi. Ben onlardan bakıp nasıl ortaya mantarlı, hindili, bilmem neli yemek çıkardıysam onu da bilmiyorum. Ama böyle yapmaya karar verdim. Patateslerimizi böyle doğrayacağız. Küp küp. Hadi çocuklar eğlensin, şekilli şüküllü olsun dedim ama bıçak alabildiğine körmüş. Sevgili komşularım, bir Ramazan'ın daha sonuna geldik. İnşallah sağ salim bayrama da erişebilmek dileğiyle. Herkese kucak dolusu sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Son iftarınız hayırlı olsun. Patateslerimi doğrayıp hazırladım. Kör bıçağımla almayın. Tavsiye etmiyorum. Hiç tavsiye etmiyorum. Odun gibi. Şimdi mantarlarımı doğrayacağım. Çok iri değil, çok ufak değil şekilde doğrayacağım mantarlarımı. Çünkü zaten pişince küçüldüğü için. Mantarın küçüklerini de ayıracağım. Onlarla da çorba yapacağım. Benim kızım çok sever mantar çorbasını. Oğlum da sever ama kızım daha çok sever. Epeydir mantardan bir şey yapmıyorduk. Mantarı bulunca da yok çorbası, yok yemeği. Her şeyini yapacağız bugün. Azıcık daha mantarım olsaydı kahvaltıda da omlet yapacaktım kızımla. Ama başka mantar yok. Olan bu kadar bitti. Şimdi bunlar çorbalık mantarlar. Saplarını aldım. Yemeklerin içine kattım. Çok ince olmayacak. Zar gibi değil ama işte bir iki milimetre kalınlığında. Bunları da çorba için doğruyorum.
Ayıptır söylemesi, benim bu yaptığım mantar çorbası gerçekten herkes tarafından çok sevilir, çok beğenilir. Yani bana göre sıradan bir mantar çorbası ama insanlar çok beğeniyorlar, sağ olsunlar. Bunu dile getirmekten de çekinmiyorlar. Şimdi arka tarafta da yağım kızıyor. Şu patatesleri yağda kızartacağım. Şimdi şöyle, bu yemek o kadar uyduruk ki şunu yapacağım bunu yapacağım da diyemiyorum. Çünkü şu an uyduruyorum yani bunu. Bunları yaparken bir aradan bir yandan da bundan sonraki aşama ne olsa acaba, şimdi buna ne katsam ki diye düşüne düşüne gidiyor yani. Sistem bu. Uydura uydura. Bunun içine ne yakışır, onu oradan mı katsam, bunu buradan mı çıkarsam, bu şekil bir yemek. Patatesler kızarırken bir yandan da çorbamı katayım dedim hemen. Onlar olurken çorbam da olsun. Şöyle yarım kaşık kadar tereyağı tencereye koydum, eriyor. Bunun tabii yanmaması için şöyle bir miktar da zeytinyağı katacağım. Bu da bir tatlı kaşığı kadar. Bu yağın yanmaması için o tereyağının. İkisi birbirini yanmaktan koruyor yani. Bu arada yemeği de güveçte yapmaya karar verdim. Şöyle tek kişilik güveçlerde yapacağım. Evet, her uyduruk şeyde olduğu gibi bir kaşık kadar da un. Un kızarmadan mantarlarımı ekliyorum.
Merak etmeyin, hiç topak olmuyor. Una buladı da topak olur mu diye korkmayın. Hiç olmuyor. Undan önce de atıp önce mantarı da kızartabilirsiniz. Öyle de olur. Ama o zaman mantarlar biraz daha kararıyor gibi oluyor. Ha, ben öyle de yapıyorum. Yapmıyorum, öyle yapıyorum. Öyle de yapıyorum. Evet, kokusu değiştiği zaman çırpıcı tele geçiyoruz ve soğuk süt. Bu bir buçuk litrelik mi acaba, iki litrelik mi? Küçük bir tencere. Ona göre katıyorum. Sütümün bir kısmı soğuk, bir kısmı sıcak. O yüzden şimdi sıcak sütü ayrıca katacağım ama normalde soğuk süt katıyorum. Sonra kaynayana kadar karıştırıyorum. Diğer sütümün sıcak olmasının sebebi şu an yeni aldık mandıradan. Yeni pişirdim. O yüzden sıcak. Yoksa onun dışında özel bir sebebi yok. Normalde buzdolabından soğuk süt katıyorum. Sütün yarısı kadar da yaklaşık su katıyorum. Ekstra hiç krema neyi kullanmıyorum. Her sütlü çorbada olduğu gibi bunun da tuzunu en son katıyorum. Şuradan sıcak süt alıyorum. Bir de eklemek istediğim bir şey var. Bu da aldığımı pişman olduğum ürünlerden biridir. Onu da söyleyeyim. Tıpkı bıçak gibi. Normalde pek pişman olacağım şey almam ben normal koşullarda ama bunu hem çok güzel görünüyor diye hem de hadi sağlıklı olsun çocuğa süt ısıtırız falan diye aldım ama akıllara ziyan. Akıllara ziyan çünkü o porselen ya da seramik her neyse ısındığında durdurmak mümkün değil. Çılgınlar gibi kaynamaya devam ediyor. Sütün taşmaması asla mümkün bir şey değil yani. Taşıracaksınız, yol yok. Patatesime de bakıyorum o arada. Patatesim de kızardı. O da aradan yanmasın tabii. Bu yeterli. Hepsinin nar gibi kızarmasına gerek yok. Şimdi arada patatesi alacağım bunlara. Arada çorbayı karıştıracağım. İşte böyle bir iki bir iki bir şey yapacağız. Bunları çok doldurmamak gerek. Çünkü üstüne diğer mantarlı şeyli malzemeyi koyacak yer kalsın.
Bu arada bu patatesi kızartırken hiç tuz atmadım. Normalde ben kahvaltıya patates kızartırken de tuz atmam. Evdekiler de alıştı. Hiç de kimse bunun tuzu var mı yok mu demiyor vallahi. Herkes alıştı. Mümkün olduğu kadar hayatımdan tuzu ve şekeri eksiltmeye çalışıyorum çünkü. Nereden kırpsam kârdır yani. Şimdi geri kalan patatesi de çıkartayım. Başka bir tabağa oğlum yesin. Çünkü bunlar doldu. Dört taneydi. İşte beraber yapıyoruz. Asla ne bir topaklanma ne bir dibine çökme. Patatesleri çıkardım bu arada. Bu arada kendi haline bıraktığım halde bile herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Kaynasın, tuzunu katacağım. Bu çorba kendi kendine olacak. Bunun benlik bir şeyi yok yani şu aşamadan sonra. İçine yağ kattığım için unu kavururken ekstra bir yağ da katmayacağım. Olan biten yağı da o. Onun dışında yağ da yok. Yalnız belirtmek isterim, normalde az tuzlu yeriz biz mesela. Buna bir tık daha fazla tuz atıyorum. Çünkü tuzu kaldıran bir çorba bu. Tıpkı sütlü çorba gibi. Bu da biraz tuzu kaldırıyor, istiyor yani. Az tuzlu çok çekilir, çekmiyor. İşte çorbamız kaynadı. Tuzunu katacağım. Çok az bir karabiber katacağım. Yerken katılabilir çünkü yenen isteyen, biraz daha fazlasını isteyen yerken katabilir. Tuzunu kattık. Biraz sonra tamamı olduğunda size kıvamını da gösteririm. Çünkü biraz kaynayacak doğal olarak. Yani birbiriyle özleşsin, mantar süte geçsin, süt mantara geçsin, tatları karışsın. Bir beş on dakika kaynayacak. Yani şey değil, öyle hemen iki tıkırdadı da ocaktan alayım, zaten her şey pişmiş, öyle değil. Biraz kaynayacak kıvamını alabilmesi için. Çorbamız oldu. Karabiberini katmadım, vazgeçtim. Çünkü karabiber durdukça çorbayı karartan bir şey. O yüzden herkes yerken katsın diye karar verdim. Çorbamızın kıvamı da şu. Yani şöyle açıklayayım. Ne sıvı, katı zaten değil, sıvının böyle bir tık üstü gibi. Çünkü neden böyle? Bu biraz ılındığında koyulaşacak doğal olarak. Unlu çorbalar böyle oluyor çünkü. E baştan un kavurup attığımız için bu da koyulaşacak biraz daha. Çok koyu bir çorba olmaması adına e, akışkan fakat hafif yoğun. Öyle. Umarım anlamışsınızdır.
Sırada geldik mantarlı yemeğimizin geri kalanını ayarlamaya. Tavanın içine yağ aldım. Bu yaklaşık bir buçuk çorba kaşığı kadar yağ var tavada. Görünüyor mu? Görünmüyor. Çünkü hava bugün çok bulanık. Doğru düzgün ışık yok. Önce mantarlarımı katacağım. Çünkü neden? Kullanacağım hindi eti haşlanmış. Geçen gün bir hindi tavuk suyuna ihtiyacım oldu. O zaman bir butu haşlamıştım. Etini kullanmamıştım. Şimdi o eti kullanacağım zaten. O yüzden de önce mantarları tavaya aldım ki şöyle bir döndüreyim, yumuşasın. Zaten çok fazla dönmelerine ihtiyacı yok. Her ikisi de erkenden pişeceği için bu böyle bir döne dursun bakalım. Mantarların hafifçe rengi dönünce bitmeden doğramaya çalıştığım hindi etini katıyorum. Bunu nasıl yapacağıma hala karar veremedim. Acaba salça sos koysam mı, koymasam mı? Böyle beşamelle mi yapsam, yapmasam mı? Ama beşamel yapmayacağım herhalde. Çünkü çorba da unlu zaten. Böyle de çok güzel kokuyor. Salça sos sanki buna iyi gelmeyecekmiş gibi. Bilemedim. Keşke şunları canlı yapıyor olsak da fikir alışverişi yapıyor olabilsek. Değil mi? Çok güzel olurdu. Neyse kavrulsun bakalım, düşüneceğiz. Evet, kızımla yaptığımız görüşmeler ve istişareler sonucu uzun mesai yaptık ve karar verdik ki bunun üstüne beşamel sos yapacağız. Çünkü kızım öyle istedi. Şimdi o zaman bunları yine bunların üstüne eşit şekilde dağıtmaya gayret edeceğiz. Şöyle en son beşamel olayında görüşürüz, geleceğiz. Evet, bir kaşık un, bir kaşık tereyağı, bir bardak sütle küçük bir beşamel yapacağız. Çok fazla yapmaya gerek yok. Bir bardak süt yeter mi bilmiyorum. Öyle ayarladım şimdilik ama umarım yeter yani. Yetmezse katacağız.
Bu tür kızarttığınız unların üzerine kullandığınız sıvıyı soğuk kullanırsanız eğer hiçbir şekilde topaklanma olmuyor. Hızlıca çırpmaya da devam edeceksiniz tabii ki. Biraz altını hızlandırdım. Beşamelimiz kenarından doğru çıkırdamaya başladı. Çok kaynatmaya gerek duyacağımı zannetmiyorum. Çünkü çok koyulmasını istemiyorum. Evet, bu ölçülerde gerçekten gayet ideal oldu. Bir kaşık un, bir kaşık tereyağı, bir bardak süt tamamen tıkırdayınca bence çok da güzel bir beşamel kıvamı elde ettik. Beşamelimiz bu kadar. Şimdi bunları kapların üstüne dökeceğim. Evet, en son beşamelleri üstüne döktük. Peynirlerini koyuyorum. Ondan sonra da mutfağı toplamaya girişiyorum. Çünkü şu an ezana bir buçuk saat var ve mutfağım savaş alanı gibi. Çok malzemeli, çok işlevli yemek yapınca da böyle oluyor. Aslında yemeği çabucak yaptık ama arkasını toplaması pek o kadar çabuk olmayacak gibi ağır. Hayırlısı ne diyelim. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Tabii ki pişmişini göstereceğim ben size de. Neyse, şimdilik bu kadar.